Evet, yirmi beş Haziran. Boz dumanlı yavrumuz uçuyor. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Maşallah. Bakın oyundan sonra açılıyor. Geldiğince çekiyorum. Geleceği zamanları biliyorum. Aferin benim kızıma. Fatih Reis. İzle kuşu. Beyler bakın rüzgarı da değerlendirin. Bu oyunda Fatih abime gelsin bakalım. Vallahi yakalayamadım Fatih abi, hakkını helal et. Nereye gidiyorsun ya? Fatih abi sana gelsin. Eyvah. İşte böyle civcivleri de kaldırıyor. Hay maşallah. Bu işi Ankara'da biz yaparız. Maşallah. yirmi beş Haziran günlerden pazar. Öğlen saat beş. Öğleden sonra beş. Biz gölgede oturuyoruz. Hava çok sıcak arkadaşlar. Ali Coşkun abi sende de var bunlardan ha. Ya civcivler nasıl girdi bir görmenizi isterdim. Girişini görmenizi isterdim. Kafasının üstüne çakıldı vallahi. Dün akşam bütün kardeşleri yayındaydı. Kimse almadı beyler bu kuşun. Bakın bu kuşun kardeşlerini hep yayına çıkarttım. Kimse almadı. Gidin TikTok'larda kötü kuşlar alın.